Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Kindi'nin Üzüntüyü Yenmenin Çareleri başlıklı risalesinin on ikinci müzakeresindeyiz. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve özellikle de yorumlarınızla kanalımıza destek olursanız seviniriz. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere önceki müzakeremizde Kindi'nin hiç üzülmek istemiyorsanız bir şey edinme şeklindeki önermesini analiz etmiştik. Bugün de onunla ilgili olarak Sokrates'in bir anekdotunu sizlerle paylaşacağız ve onun üzerinden müzakeremize devam edeceğiz. Sokrates arkadaşlarla beraber kampta kalıyor fakat Sokrates'in kaldığı, barındığı yer kırık bir fıçı. Ve bir gün arkadaşlarla dolaşırken Sokrates diyor ki üzülmek istemiyorsanız bir şey edinmeyin. Bunun üzerine yanındaki arkadaşlar da ona e, tamam da yani fıçı kırılırsa ne yapacaksın? O zaman bunun alternatifini düşündün mü şeklinde bir soru geldiğinde Sokrates de fıçı kırılsa da mekan kırılmaz ya diye bir cevap veriyor. Şimdi burada Kindi bu anekdotu bize veriyor ve diyor ki Sokrates burada çok haklı. Niye? Çünkü oluş ve bozuluş evreninde, yani kevn ve fesat aleminde, hatırlayacağınız üzere kevn ve fesat alemi maddi evren olarak tasvir ediliyordu İslam felsefesinde ve bu dört unsurdan oluşuyordu ve bunun da madde ve suretin bir araya gelmesiyle oluş ve bozuluşa tabi olduğunu paylaşmıştık. İşte buna göre Kindi diyor ki bu çok doğru bir söz. Neden? Çünkü Allah Teala evreni yaratırken hiçbir varlığın ihtiyacını eksik bırakmamıştır. Her şeyi belli bir düzen içerisinde ortaya koymuştur ve bu düzenin içerisinde herkes her şey istediği, ihtiyaç duyduğu şeyi bulacaktır diyor. Bununla ilgili örnek verirken de balina ve fili örnek veriyor ve bunlara diyor ki işte bu kadar büyük iri cüsseli canlılar ortadayken ve bunların beslenme ve barınma ihtiyaçları Tanrı tarafından karşılanmışken insanların bu konuda endişe duyması aslında onları üzüntüye sevk etmektedir diyor. Bundan dolayı eğer kişi e, hayata dair bakış açısını geliştirirken e, bu edindiği şeylerin onun üzerinde yük olduğunu kavrarsa o zaman üzülmeyi de bırakacaktır diyor. Şimdi ben burada özellikle bir kavramı sizinle paylaşmak istiyorum. O da rızk kavramı. Çünkü genelde e, yaratılan her şeyin rızkı Allah tarafından verilmiştir. Yani böyle bir ifademiz vardır ve doğrudur. Yani Allah Teala yeryüzündeki yarattığı her şeyin rızkını verir. Fakat bu rızkı edinme süreci, rızkın mahiyeti ve niteliği ve rızkın derecesi insanların, canlıların bu hayattaki mücadelesiyle ortaya çıkar. Ve rızk nedir? Önce ona bakmamız lazım. Rızk elimize geçen herhangi bir nimet değildir. Rızk bizim kullanabildiğimiz, yiyebildiğimiz, içebildiğimiz şeydir arkadaşlar. Onun için siz dünya kadar servete sahip olabilirsiniz ama bu serveti kendiniz kullanamıyorsanız o sizin rızkınız değildir. Size verilen bir nimettir. İşte burada bu farka dikkat etmezsek eğer, yani Allah Teala her canlının rızkını verir diyerek biz hiçbir öngörüde bulunmaksızın tamamen düzensiz bir şekilde eylemlerimizi gerçekleştirirsek ne beslenme, ne barınma, ne de hayatı kaliteli bir şekilde sürdürme noktasında nitelikli bir duruma geçemeyiz. Neden? Çünkü kuru ekmek de rızktır. Bin bir çeşit ürüne sahip olmak da rızktır. İkisi de rızktır. Onun için de Allah rızkı verir. Allah yarattıklarının rızkını mutlaka karşılar. Ama bu sizin aslında gayretiniz, çabanız ve akletmenizle de alakalıdır. Yani rızkınızın kalitesi, rızkınızın e, iyiliği ve bu hayattaki yaşam kaliteniz sizin de çabanıza bağlıdır. Şimdi e, bu noktada e, şöyle diyebiliriz. Temel ihtiyaçlarını karşılayan insanla nitelikli bir şekilde hayatını devam ettiren insan aynı şartlara sahip değildir. Çünkü her insan bir şeyler yiyerek karnını doyuruyor. Fakat bazı insanlar beslenme noktasında sağlıklı beslenme düzeyine erişemiyor. Fakat geliri, maddi durumu iyi olan insanlar sağlıklı beslenme imkanına sahip oluyor ve vücudunun gereksinimlerini yerine getirebiliyor. İşte onun için de insanlara Allah rızkı verir diyerek düzensiz, plansız ve hayatın içerisinde e, ne beslenmesini, ne barınmasını, ne de gıda ihtiyacını düşünmeksizin bir e, toplumsal tasavvur ya da ekolojik tasavvur geliştirmek e, bütün dünya için aslında büyük bir sorun anlamına geliyor. Bunun hem beslenme, barınma ve temel ihtiyaçlar bağlamında sorunları var, hem de kültürel açıdan ciddi anlamda sorunlar var. Çünkü insanlar temel ihtiyaçlarını gerçekleştirdikten sonra nitelikli bir yaşam ve bununla ilgili sorgulamalara sahip oluyorlar. Ben önceki müzakeremde de söylemiştim size arkadaşlar. Şimdi e, burada çok dikkat edilmesi gereken bir nokta şu. İnsanlar eğer temel ihtiyaçlarını karşılarlarsa, barınma ihtiyaçlarını karşılarlarsa, güvenlik ihtiyaçlarını karşılarlarsa ondan sonra işte Sokrates'in burada yaptığı gibi felsefi sorgulamalar, analizler ve maddeyle arasına mesafe koyma gibi düşünsel, sanatsal, felsefi etkinliklere ve eylemlere geçiyorlar. Ama bir insan bu gelişim seyrini tamamlamaksızın o insana sen hiçbir şey edinme dediğiniz zaman aslında e, insani düzlem noktasında kendisini gerçekleştirmeye erişmemiş bir insana yapamayacağı bir şeyi söylemiş oluyoruz. Bu, bunu şöyle ifade edebilirim ben. İnsanlar yaşam kaliteleriyle, hayata bakışlarıyla, kültürleriyle ve medeniyet tasavvurlarıyla diğer insanlardan farklılaşırlar arkadaşlar. Bunu tarihte pek çok toplumda görebiliyoruz. Çünkü İslam felsefesinde de insanın üç temel güdüsü ifade edilir. Bir tanesi şehvettir, bir tanesi öfkedir, bir tanesi de akıldır. Eğer kişi bu üç temel unsuru doğru ve düzgün bir şekilde kullanmayı öğrenirse nitelikli bir insan olur, hikmet ehli olur ve yücelir. Ve bu insan sanat, edebiyat ve felsefe ile kendisini gerçekleştirir. Diğer insanlara karşı yaklaşımlarında daha ölçülü, daha dengeli bir hayat tarzı benimser ve bu hayata değer katar. Eğer şehvet dürtüsünü ve öfke dürtüsünü dizginleyememiş bir insansa, yani işte hayvanlardaki temel güdü olan bu içgüdüsel tavırlarla kendisini hayata katmaya çalışırsa işte o zaman da insani niteliklerden uzaklaşır ve Farabi bu noktada özellikle bir insan e, tipolojisi çıkartır. Buna göre üç tür insan vardır. Birincisi hür tabiatlı insanlar. Hür tabiatlı insanlar demin dediğim aklıyla ve iradesiyle hareket eden insanlardır. İkincisi köle tabiatlı insanlardır ve üçüncüsü de hayvan tabiatlı insanlardır. Burada Farabi tarafından köle tabiatlı ve hayvan tabiatlı olarak ifade edilen insan tipolojisi şehvet ve öfke güçlerini disipline edemeyen insanlardır. Bunlar akılla hareket etmedikleri için diğer insan sınıflarından ayrılırlar. Bundan dolayı şunu söylemek lazım. İnsanlar işte bugün dünyada pek çok noktada farklı kültürlerin iç içe geçtiği, işte toplumsal olayların her gün farklı şekillerde tezahür ettiğini görüyoruz. İşte bu noktada farklı kültürel anlayışlardan gelen insanlar hayata bakışı, aileye bakışı, topluma bakışı farklı olan insanların başka bir toplumsal tasavvurun içine girdiği zaman işte nasıl bir etki yaptığını gözlemleyebiliyoruz. Onun için kişisel gelişimin temel hareket noktası olarak ben hep onu söylüyorum. Öncelikle insanların temel insani düzlemde belli bir maddi düzeye ve refah seviyesine ulaşmaları lazım. Bu seviyeye ulaştıktan sonra onların kültür, sanat ve edebiyatla ruhen inceltilmeleri ve maddiye olan tutkunluğunun azaltılması gerekiyor. Bunu özellikle Kindi burada söylüyor. Diyor ki insanlar eğer kendilerini disipline etmezlerse, yani şehvet, öfke ve akıl güçlerini e, disipline etmezlerse akletme ve ayırt etme yeteneklerinin onları gösterişe ve şatafata düşkün bir hale getireceğini söylüyor. Yani ihtiyacı olmayan şeyleri almaya, ihtiyacı olmayan şeylerin peşinde koşmaya, saklayamayacağı, muhafaza edemeyeceği şeylerin peşinde hayatını geçireceğini söylüyor. Onun için de insanların akıl ve ayırt etme yeteneğini nitelikli bir şekilde anlaması, anlamlandırması, kevn ve fesat aleminin gerektirdiği şekilde bunları anlamlandırması gerekiyor. Çünkü akıl ve e, ayırt etme yeteneğinin düzgün kullanılamaması neticesinde insanlar e, peşinde koştukları şeylerin e, anlamını yitiriyor ve sadece onu bir amaç haline getiriyor. Aslında onu elde ettiği zaman mutlu olması gereken artık mutlu olamıyor çünkü başka bir amacın peşine sürükleniyor. Bundan dolayı yapılması gereken işte kevn ve fesat aleminin gerektirdiği şekilde oluş ve bozuluşa tabi şeyleri elde ettiğimiz zaman da ya da kaybettiğimiz zaman bunların farkında olmak ve bunları niçin elde ettiğimizi ve niçin kaybettiğimizi doğru çıkarımlarla anlamak ve anlamlandırmaktır. Şimdi eğer bunu yapmazsak ya tamamen işte temel ihtiyaçlarını gideremeyen, kendini geliştiremeyen ve bundan dolayı da farkındalık sağlayamayan bir insan, bu temelde insanın olgunlaşamaması, kendini gerçekleştirememesi ve geliştirememesi anlamına geliyor. Bu insanın hayatta farkındalık sağlaması da çok zor. Ya da belli bir maddi refaha ulaşıp Akıl ve iradesini doğru kullanamadığından gösteriş budalası, kibirli ve sonradan görme bir tipolojiye dönüşebilir. Yapılması gereken bu noktada insanın neyi, niçin ve nasıl elde ettiğini ve bunları hangi noktalarda kullanması ve hangi noktalarda kullanmaması gerektiğini bilmesinden geçiyor diyebilirim. Bu noktada insanın insani niteliklerini keşfedebilmesi için öncelikle temel ihtiyaçlarını karşılayacak, beslenme, barınma ve güvenlik ihtiyacını karşılayacak bir ortama sahip olması. Bunu sağladıktan sonra akıl ve iradesinin niçin ve nasıl disipline edileceğini öğrenmesi ve bundan hareketle de bilgi ve bilim merkezli bir anlayış geliştirmesi lazım. Bunun İslam felsefesindeki temel hareket noktasını ise sebeple sonuç arasındaki ilişki oluşturur. Yani bir insan hayatı yorumlarken sebep ve sonuç arasındaki ilişkiyi doğru analiz edebilirse ve bunları da akıl ve mantık süzgecinden geçirerek eylemlerini gerçekleştirebilirse işte o zaman insani niteliklere kavuşmuş olur. Eğer şehvet ve öfke gücünün peşinden gidip aklını hevaya teslim ederse o zaman da İslam filozoflarına göre sağlıklı bir insan durumuna gelmesi, sağlıklı bir niteliğe kavuşması da mümkün değildir. Bugünkü müzakeremi şu soruyla bitirmek istiyorum. Sizce insanın nitelikli bir insan olabilmesi için ilk ve en temel ihtiyaç nedir? Bununla ilgili görüşlerinizi yorum bölümüne atarsanız bir sonraki müzakeremizde sizlerle analiz edebiliriz. Hepinize ilginiz, katkınız ve desteğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.